Aa, hatırlıyorum. Gandhi modeli diye bir şey de duymuştum. Bağımsızlık hareketiyle ilgiliydi galiba. Bir araştıralım bakalım. Gandhi, Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideridir. Pasif direniş ilkesini siyasi alanda ve muazzam bir ölçekte ilk uygulayandır. 18 yaşındayken hukuk öğrenimi için Londra'ya gitti ve avukat diplomasıyla ülkesine döndü. Vatandaşlarının ikinci sınıf insan muamelesi gördüğü Güney Afrika'da 21 yıl kaldı ve burada ırk ayrımına karşı mücadeleye başladı. Hindistan'a döndükten sonra ülkesinin en fakir insanının kabul edebileceği gibi giyinmeye ve yaşamaya başladı. Hayatı boyunca oruç tutmayı bir siyasi protesto yöntemi olarak kullandı. İstekleri kabul edilene kadar yemek yemeyi reddetti. Ya şimdi anlaşıldı neden çok zayıflara Gandhi gibi deniyor. O da yemediğinden zayıf düşmüş. Hindistan'dan alınan Britanya tuz vergisine karşı 1930'da yaptığı 400 kilometrelik Gandhi tuz yürüyüşüyle, 400 kilometre mi? Gerçekten inanılacak gibi değil. Britanya'ya karşı ülkesinin baş kaldırmasına öncülük etti. Hem Güney Afrika hem de Hindistan'da birçok kere hapsedilen Gandhi'nin çabası sonucu İngiltere 1947'de Hindistan'ı terk etme kararını dünyaya duyurdu. Of be, lidere bak. 400 kilometrelik yola çıkacaksın. İnsanlar peşinden gelecek. Seni takip edecek. Gerçekten çok etkileyici. 30 Ocak 1948'de Hindular ve Müslümanlar arasında barışın sağlanması için girdiği orucun son günü radikal bir Hindu genci tarafından öldürüldü. Gandhi Hindistan'da ve dünyada yüce ruh anlamına gelen Mahatma adıyla anılır. Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilmiştir ve doğum günü olan 2 Ekim ulusal tatil olarak kutlanır. Bugün aynı zamanda Birleşmiş Milletlerce Dünya Şiddete Hayır Günü ilan edilmiştir. Ya tabii, bak ne kadar işe yaramış. Bütün dünya barış içinde zaten. Öldüğü gün olan 30 Ocak'sa Birleşik Krallık'ta Ulusal Gandhi'yi Anma Günü'dür.
Tabii, bükemedikleri eli öpmüşler sonunda. Onlara da helal olsun. Gandhi 1937 ile 1948 yılları arasında 5 kez aday gösterilmesine rağmen Nobel Barış Ödülünü alamadı ama 1982 yılında hayatını anlatan Gandhi adlı film 8 dalda Oscar kazanarak büyük bir başarıya imza attı. Bu filmi mutlaka seyretmeliyim. Bu kadar araştırmanın üzerine eminim iyi gider.